Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün kış sezonuna girerken ve grip sezonuna girerken bir hatırlatma yapmak için buradayım. Eczacı yorumu ile dikkatinizi çekmek istiyorum. Kullandığımız grip ilaçlarının içerisinde ağrı kesici etken maddeler var sevgili dostlar. Lütfen pek çok grip ilacı kullanıyorsunuz. Bunu yeri geldiğinde doktorumuz yazabiliyor, yeri geliyor eczaneden alabiliyorsunuz. Lütfen içeriklerine bakın, içindeki prospektüsü bir okuyalım, ilaç kullanım kılavuzunu. Eğer bir ağrı kesici içeriyorsa ki bütün grip ilaçlarında içerir, lütfen tekrar üstüne bir grip ilacı almayalım. Genelde ilaçların, grip ilaçlarının içerisinde parasetamol, yani Parol'daki, Vermidon'daki etken madde ya da ibuprofen, Nurofen'deki Nurof, etken madde veya Suprafen'deki etken madde bulunur. Şimdi hem onun içinde bir ağrı kesici var grip ilacının içinde, hem de sen ayrıyeten bir ağrı kesici alırsan bu sefer hem böbrekler için hem midemiz için hem genel dokumuz için iki kere ağrı kesici almış gibi oluyoruz. Bu da bünyemizi çok yoruyor. Yani nasıl ki ağrımız olduğu zaman iki tane ağrı kesici almıyorsak, grip ilacı aldığımız anda tekrar üstüne bir ağrı kesici almayalım. İçinde var mı yok mu diye kontrol edelim. Aynı şey çocuklarımız için de geçerli. Annelerimiz lütfen bu konuya dikkat edelim. Küçük bir hatırlatma ama çok önemli bir hatırlatma bu. Hepinizi öpüyorum, sevgiyle kucaklıyorum.